Oh, vallahi yalan yok, kıskanıyorum sizin ilişkinizi ha. Neşe, kız sen de kral yengeymişsin. Ne gezmekte gözün var ne eğlenmekte. Peçete katlatıyor adam sana, gıkın çıkmıyor. Evlenince evde açtırmasın, anasıyla gül gibi yaşarsın sen. Ne? Vallahi emreniyorum lan, onun için söyledim.
Çok konuşma lan. Tuvaletleri temizledin mi?
He lan he, birinde bir nokta kaldı sadece. Bana bak, benim yengeyi konuştuk, senin yengeyi konuşak biraz. Hı, ne dedin?
Anlamadım.
Aysel'i diyorum ya, Aysel.
Sen ellerini yıkadın mı lan?
Çamaşır suyuna batırdım lan, yıkamak ne? Annem sabuna mabuna güvenmezdi. Direkt çamaşır suyuna batırırdı beni. Ondan her daim mis gibi kokuyorum. Da sen konuyu mu değiştiriyorsun lan? Ha? Aysel nerede? Nerede Aysel? Bana vaatlerim var Deniz. O karı buraya gelecek.
Ay ne diyorsun sen ya? Deniz ne diyor bu salak ya?
Hayatım ne dediğini bilmiyor.
Aysel ya, Aysel. Oğlum konuşmadık mı?
Ay ay ay. Bitmedi mi peçeteler, kumrular? Ay maşallah ya, maşallah. Allah saadetinizi bozmasın. Nasıl da sevişiyorlar.
Ne? Hani?
Lan çık oradan çık. Birbirlerini seviyorlar anlamında dedim.
Tüh.
Deniz, senin de işin bittiyse camlar silinecek. Hadi, hadi. Lan hadi. Neşe, ay Neşeciğim kusura bakmıyorsun değil mi? İş yerinde ben üst, o alt olduğu için yerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Yani sen benim sert konuşmalarıma alınma, tamam mı? Ben üstte, o altta.
Yok yok, yerini bilsin tabii. Altta iyi. De yani bir numara olduğu yok biliyor musun? Face'ten dürtüp duruyor sadece. Adamın burasına kadar geldiyse demek ki.
Aa, hala mı ya? Güzel siliyor Allah için ama baksana bir.
Vallahi süper siliyor ha. İçeri güneş girdi.
Lan yürü git işine. Yürü git. Git. Tipe bak ya. Hayatı kaymış. Sayın seyirciler, Sayın Hilmi Kazmıkçı'nın düzenlediği Hilmi Kazmıkçı'ya moral yemeğine hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlamıyorlar. Uf. Ya Hilmi Kazmıkçı diyor, alkışlasanıza. Eskiden insanlar var ya, Beverly Hills dizisinin tanıtımını bile alkışlarlardı ya. Hilmi ne oldu sana, Hilmi ne oldu sana? Hepi topu 5 kişi gelmiş zaten.
Hilmi Bey, affedersiniz ama Ramazan ayındayız. Yemeği öğleden sonra veriyorsunuz. Millet oruçlu nasıl gelsin buraya?
Kes! Acıyıp moral vermeye çalışma bana. Aile hekimliğinden rapor aldım. En az 14 şekerli, 22 tane de midesi yanan adam var mahallede. Hani neredeler? Neredeler?
İftar olaydı gelirlerdi.
İftar vereydim.
Açlıktan gelirlerdi. Hilmi kimsenin umrunda olmazdı. Neyse sevgili dostlarım, bu yaptığınız iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Hepinizi Hilmi yürek bokuna ekledi. Şu şişko hariç. Amma yedin be tosunum, amma yedin ya. Olmaz olsun senin dostluğun. Başımıza açtığın masrafa bak. Hadi bakayım dışarı, dışarı. Yemeği de yanında götürüyor. Hem arsız hem şişko. Kalan 4 kişi. Hilmi bu dar gününde gelenleri asla unutmayacak. Lan gözlüklü. Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun ya? Çaktırmadan kuru pastaları cebine mi atıyorsun? Hadi bakayım dışarı. Dışarı. Yazdım oğlum seni deftere. Sivilde çıkma karşıma. Elde kalan 3 kişi. Hilmi hepinize minnettar ama kendine kızgın. Tamam lan. Çalmayın siz de. Jest yapma bana. Mimik yapma. Yas var. Yas var bu akşam. Yas var. Hilmi çok mutsuz.
Aman ya, iyi ki gitti, çenesinden kurtulduk şunun ya.
Ulan gerizekalı mikrofona çık. Arkamdan ne konuşuyorsun acaba? Köpek, köpek!
Hayır da ben zaten şuna söylüyorum.
Cevap verme bana. Cevap verme. Dua et ki Ramazan ayındayız. Yoksa senin biletini keserdim. Köpek!
Allah razı olsun.
Baksana çalmayın dedi. Hadi gel dışarı çıkalım, sinemaya falan gideriz.
E akşam çalacağız zaten Neşe.
Annemler evde yok. Sana pul koleksiyonumu falan gösteririm.
Nasıl yani?
Korkma lan korkma. Gerçekten full koleksiyonu var.
<laughs> Ne korkması ya? Korkacak ne var? Koleksiyonun tillağına bakarım da. Akşam çalacağız Neşe. Birkaç ritim denemem lazım. Papat, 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 papat.
Seyirciler hazır mıyız?